Bugün karneni alacaksın.
Çok heyecanlıyım anne, çok heyecanlıyım. Biliyor musun? Hepsinin beş olduğunu düşünüyorum anneciğim. Ve senden çok güzel bir sürü, bir sürü, bir sürü hediyeler isteyeceğim. Hadi bakalım gidelim de öğretmenimizin yanına karnemizi alalım. Çok heyecanlıyım. Bakalım hepsinin beş olacak. Eminim ben.
Hepsi beşse sana bir sürü çikolatalar ve seni Luna Park'a götüreceğim.
Hop, hop. Yaşasın, yaşasın.
Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bir yılı geride bıraktık ve bugün karne günü geldi çattı. Ee, liste sırasına göre hepinizin karnesini vereceğim. Evet, gel bakalım Derya.
İlk başta ben mi varmışım ya? Ben hiç haberim yok bundan. Nasıl ilk başta ben varmışım? Şimdi yandık valla. Geldim öğretmenim, buradayım.
Bir yıl düzenli bir şekilde derslerini yapmadığın için karneni al bakalım.
Aldım.
Sınıfta kaldın.
Ne?
Hepsi sıfır.
Ne? Ne? Burada bir yanlışlık vardır öğretmenim. Bu benim karnem falan değildir. Bu başkasının karnesidir. Başka Derya vardır. Onun karnesidir. Öğretmenim benim değildir. Annem görmeden siz bir bakın da bir değiştirin. Arkada beş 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 olan karne varsa onu verin bana.
Hayır Derya. Bu senin karnen. Karneni alabilirsin ve herkes sınıftan çıkabilir. Herkese iyi tatiller.
Anneciğim bu benim karnem değildir anneciğim. Burada bir yanlışlık vardır anneciğim. Ben hiç kabul bile etmem bunu anneciğim. Gerçekten bu benim değildir anne. Bu benim değildir. Ne olur inanma. Öğretmenin, e, e, öğretmenin anneciğim bıyıkları var ya, o yüzden görememiştir benim adımı, karnemi. Hep o yüzden sıfır yazmıştır. Beş yazacağı yere.
Ver bakalım kızım karneni.
Al anne. Ben inanmıyorum. Ne olur sen de inanma anne. Ne olur sen de inanma.
Tamam kızım. Alıyorum ve karnene bakıyorum.
Bak bakalım.
Aa, hepsi sıfır. Kızım, ben sana derslerine çalış söyledim. Çalışmadın mı? Ceza olarak sana tabletlerini kaldırıyorum.
Hayır anne, hayır. Hadi gidelim buradan. Ben kabul etmiyorum bu karneyi. Ben kabul etmiyorum anne. Gidelim ne olursun. Gidelim, gidelim, gidelim anne.
Gel kızım.
Ee, gidelim buradan ne olur. Anneciğim inanma, biliyor musun, bu benim karnem değildir anne. Bu başkasının karnesidir. Anne babama falan da söyleme olur mu? Sakın sakın Derya'nın karnesi sıfır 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 deme. Beni hiç oyun alanlarına götürmez. Hiç bana çikolata falan almaz.
Kızım, senin tabletlerini kaldıracağım ve seni hiçbir yere götürmeyeceğim.
Hayır anne ne olursun.
Bu yaz tablet falan yok sana.
Anneciğim ne olur çok kitap okuyacağım. Çok kitap okuyup çok ders çalışacağım. Ben gitmesem mi ya? Ben şurada falan kendime bir ev mi kursaydım? Yoksa ben şuralara falan mı atlasaydım bilmiyorum ki. Karnemi de aldı. Şimdi hepsini babama gösterir.
Gel kızım. Duyuyorum seni.
Üf. Ya anne akşam olunca bir yerlere gitseydik ya, teyzemler falan gelseydi bana.
Gelmeyecek kızım. Bu sana ceza. Odana çık bakalım.
Anneciğim ne olursun. O benim karnem değildir anne. O başkasının karnesidir. Sınıfta, okulda başka deryalar vardır. Küçücük küçücük minicik deryalar, tembeller vardır. Onların karnesidir o. Sakın o öğretmene inanma. Kafasından çilekli, muzlu, meyveli süt dökmüştüm ya. Anne kesin ondan var ya, kesin ondan bana şey yapıyor, kötülük yapıyor. Ondan iftira attığını düşünüyorum. Kesin başkasının karnesidir o. Başkası da olduğu için o yüzden de hep zaten dedi ki anne ne olur, zaten öğretmen dedi ki Pelin dedi çok akıllı bir çocuk dedi.
Gidiyoruz odana kızım.
Pelin'e dedi hep yüz veriyorum dedi.
Bak bak bak. Kızım.
Pelin'e dedi hep yüz veriyorum dedi. Derya sen dedi seneye tekrar sınıfta kal da gör işte dedi. Ondan sonra da hep dedi tekrar arkadaşlarından ayrıl, birinci sınıf ol dedi. Ne olur inanma anne.
Kızım bak, tabletlerini kaldırıyorum. Bak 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 bak.
Aa, yapma anne ne olursun anne, yapma anne.
Gizli yere saklayacağım.
Anne ne olur anne yapma.
Hı?
Anne.
Tamam.
Çok çalışacağım anne, ne olursun ne olursun anne, çok çalışacağım. Tamam mı? Hep kitap okuyup hep ders çalışacağım. Göreceksin ikinci sınıfa geçeceğim. Tamam mı anne?
Kızım yanıma gel. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ee, ee, ee.
Kızım ağlamayı bırak. Bu bir şakaydı.
Ne şakası anne?
Karnın aslında başka birinin karnesiydi.
Kim yaptı anne bana bu kötülüğü? Bu bir kötülüktür.
Öğretmeninle sana şaka yapmak istedik.
Kesin dedim, kesin dedim sana işte, gördün mü? O hep o bıyıklı öğretmen var ya, hep o bana sıfırlar vermez dedim. O çok iyi birisi dedim. O çok çok iyi bir öğretmen dedim. Sen bana inanmadın anne.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Siz bol bol kitap okuyup derslerinize çalışın. Anneniz de size şaka yapmak zorunda kalmasın. İyi tatiller. Hoşça kalın. Karnenizin yorumlarda bekliyoruz nasıl olduğunu. Görüşmek üzere.